Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle işte ne Minecraft'a alışmışım. Nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bildiğiniz gibi Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan yazıyoruz. Mobizen for Samsung yazıyoruz arkadaşlar. Burada var zaten. Mobizen for Samsung yazıyoruz. Değişmiş. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra indirildi zaten bende. Bunu açıyoruz. Ben az önce video çekmiştim, onu söylemiştim. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz işte. Orada karşınıza çıkanlara yazıyorsunuz falan. Sonra burada tutanak ekran yazıyor. Tutanak ekrana bastığınız zaman buraya gelecek. Yanda gördüğünüz M işareti, işte video işareti. O gelecek arkadaşlar. Sonra onunla işte benim konuştuğum gibi konuşup videonuzu çekeceksiniz. Kaydederken de kaydettiğini nasıl göstereyim? Kaydettiğini gösteremem ki ya. Arkadaşlar işte başlık var. İşte basınca aslında bir şey daha göstereyim ben. Arkadaşlar Mobizen'e girdiğiniz zaman tutanak ekranın yanında 3 tane çizgi var. Ona basın. Orada gördüğünüz videoları görecek. Böyle yana basın tutun yazılı olan yere. Sonra buraya bağlantı olan yere basın ve YouTube'a basın böyle. Buraya başlık, açıklamayı yazıp mesela böyle açıklamayı yazıp yükleye basacaksınız. Öyle arkadaşlar işte bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.